Enemy dropping into the AO. Warm-up's done. Time to kick this off.
Ay.
Geldim gençler. Nere? Airport. Oo, hadi bakalım. Hadi bakalım. Üçüncü mü olduk biz şimdi? Üçüncü olduk galiba.
Evet.
Aa, sağlık olsun. Gayet güzel. O takımı biz kazanmıştık.
Battle Royale. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone.
Bir takım kadar.
Alanın içinde ikiniz birden ölmeseniz biz orayı alırdık.
Evet. Evet, kesinlikle.
Abi direkt down olduk ki saçma sapan bir şey. Adam down oldu öyle duruyor yani ölmedi. Adama iki tane şey atmışım.
Mark a drop point for your team.
Termite.
You'll lead them in.
Bir de üstüne bir tane daha attım ben onu aşağı bakıp.
Ben yandım ya burada.
Kaldım belki.
Şeydi. Ninja'ydı zaten.
Hayır bize nasıl geliyor ben hala anlamış değilim bunu ya. Abi kendi bomban seni yakmaz abi. Bu kadar basit.
Yani sonuçta Friendly Fire diye bir şey yok mu abi? Mesela beni de yak.
Aynen öyle abi. Ben, kurşun geçmiyorsa bomba da geçmez.
Aynen öyle. Ulan inemedim ya bile.
Abi şimdi duvara çarptım. Ben de seninle aynı şeyim.
Duvara
Ha.
Clear to engage all targets.
sen de mi inemedin?
Aynen. Bari üstü lootlayayım.
Sen üstü lootla, ben altı lootluyorum.
Tamam. Para buldum 2000 lira.
Güzel.
O güzel silahlar. Silah da buldum. Mermi de buldum. Sniper bol bol. Unutturmayın bana abi şey atacağım ben.
Ne o? Aha.
Neyse Cumhur abi paramız var. Sıkıntı yok.
Your teammate has entered the gulag.
Sepet de var.
İşareti de alacağım.
Surviving earns them redeployment.
Sağlık olsun.
Yukarıda bir SMG bıraktım.
Trophy system set.
Eren al onu al. Bende var abi.
Ben şey aldım. LMG olsun. İki tane aynı silahtan olmasın diye.
Ha,
Cumhur abi gelirse onu veririz. Ben bir şey lootlayayım o zaman Hakan.
ben atladım tam o sırada.
Diyecektim. Tamam. Cumhur abi nerede öldü?
Dedim şu tünele bakayım. Cumhur abi uçak enkazında öldü.
Be advised, your teammate got their ass kicked.
Çok enkazında.
They're RTB at this time.
Nereden sıkmışlardı ona?
Enemy UAV overhead.
Çatıdan mı sıktılar?
Görmedim onu.
Sıkıntılı.
Sıkıntılı diyor.
Evet abi. Hakan para bulursa kaldırır beni.
Bir tane kutu var, açacağım şimdi. Abi para çıkmadı ya. Ha, para buldum biraz.
Hakan UAV açtılar. Dikkatli ol. Hani bizim buralarda.
Şu sağdaki kapıdan da girebiliriz.
Abi para çıkmıyor ya, şansa bak ya.
Az ileride bir sandık daha var sanki. Ses.
Ya burayı bırakmak istemiyorum. Helikopter geliyor buraya. İşte.
Eren bırakma abi sen.
Birim bakıyor. Yok, üstünden geçti.
Abi şaka gibi.
Geçti gitti. Paraşütle adam atmadıysa sıkıntı yok.
Şurada da var. Heh, tamamdır.
Seçeyim. Şurada da adam var.
Karşısında sandık var. Buranın yukarısında sandık var.
Enemy UAV overhead.
Yukarıda sandık var, üst katta. Bu otobüsün.
Allah Allah.
Gas is inbound.
Tamam, tamam, tamam.
Ah.
Solunda para vardı.
Şurada adam var. O bulduk. Bence geri dön Hakan. Cumhur abi kaldıralım önden de. Önemli olan 3 kişi olmak, loadout alırız bir şekilde.
Tamam.
Gel abi, hiç riske girme. Arabayı alıp gelebiliyorsan git. Helikopter geliyor buraya.
Dur o zaman o tünelin oradan ineyim.
Tamam. Helikopter hızlı oldu gitti. Buraya gelmen lazım. Adamlar yaklaşıyor. Şuralardalar şimdi.
Geliyorum abi.
Bilgin olsun. Yani buraya çıkarlarsa alırız. O ayrı konu da. <clears throat> Helikopter geliyor Hakan, sana dikkat et.
Gelsin baba ya.
Eren sen parayı bana ver abi.
Ay dur.
Ben kaldırıyorum. Armor box alıyorum bir de.
İstiyorsan bekle, sonra para toplarız. Cumhur abiden de para gelebilir.
O zaman kaldırıyorum direkt.
400 geldi, 800. 2000 lira daha buluruz.
İyi peki.
Dikkatli ol. Armor box şimdilik kalsın. Cumhur abi bak bir yerlere gidiyor. Abi şu maviyle işaretlediğim yerlerde adam var. Dikkat et.
Geldim yanına.
Tamam gel, şundan dolayı bir daha ölürse Cumhur abi kaldırırız. Parayla gelirse de gelmiş olur zaten.
Okey.
O da alırız.
Okey. Sıkıntı yok.
Aa buldu bile zaten. Çok ilk fazla para. 8800 var var.
Aynen. 8800. Eyvah.
Allah, nasıl bu kadar tek alıyorlar ya?
Dur abi sen yanımıza in abi.
Ya
Ben de armor alayım bari.
Gerizekalı.
Mevcut loadout'a gideriz ya.
aynen mevcut da zaten gideriz.
Eren al abi. Dur abi sen de al.
Got some body armor.
Düştü aşağı.
Bu en tepeye indi. Herhalde.
Yok ya, aşağı düşmüş olması lazım.
Yok, önce bir yukarıya da silah aradı. Ondan sonra dolandı çünkü orada. Bak bulmuş bir şey.
Allah abi. Ha buldun mu silah?
Var var.
Oo.
Eren sen al onu. Eren al, bende de var şimdi.
Ağır silah. Ağır silahsınız benim.
We launch around here.
Aynen al abi sen onu.
Neyse loadout gelir şimdi birazdan.
Şimdi geliyor şimdi.
Aha birini kaldırdı. Birini kaldırdılar. O gel abi pus kurun.
Got a loadout drop inbound.
Birimiz yukarıda dursun. Geleni.
Enemy dropping into the AO.
Ha.
Target sighted.
Dropping area diyor abi. Dikkat et, yukarıdan aşağı kafana inebilir.
İçeriye girsin bırak.
Başkası sıkıyor onu.
Bırakın içeri girsin.
Sandalye başkası sıktı onu.
Biri daha kaldı.
Gas is moving in. New safe zone located.
Oo iki kişi kaldı.
Target sighted.
Nerede adam abi? Orada mı? Duvarın arkasına gitti.
Siz gebertin. Evet, ben burada asansöre bakıyorum. Bir gel be şuraya asansöre.
Saklandı şerefsiz ya.
There! I've got movement.
Lan ne ara gitmiş oraya?
Mermi var mı eve?
Ne mermisi arıyorsun abi?
SMG.
Bak, şöyle bir atayım.
Ya böyle nasıl vuruyorsun bu kadar net ya? Mavi armor'ı patladı abi. Bu kadar.
Oo, team wipe.
Mavi armor'ı patlamış.
Aha, bu Cumhur abi öldüren şerefsizdi.
Ben gidiyorum ona.
Git abi git. Üstünde eşyaları vardır. Ha bize loadout'a mı gitsek?
Burayı tek tek bırakmayalım ya.
Gas is inbound.
Sen atla Hakan istersen o da.
O zaman ben gideyim geleyim abi.
Ben aynen öyle yapalım. Yani ya da Cumhur abi buraya gelince ben loadout'a giderim.
Tamam.
Burayı tek bırakmayalım.
Tamam ben gittim abi.
Aha Cumhur abi gel hemen gel, hiç bekleme, araba geliyor.
All right, we're in the circle. Get ready to fight.
Hiç riske atma abi. Hakan sana dikkatli ol.
Araba sepette, adam arabayla geliyor, beni ezecek.
Adam kaldırdı sepeti.
Bana geliyor.
Keşke arabaya gitseydin. Ölme, ölme, ölme.
Öldüm. Orospu çocuğusun sen ya.
Keşke arabaya gitseydin biliyor musun? Arabaya daha yakındın.
Puş.
Ezemezdi seni arabaya gitseydin.
Çok sinirlendim bugün ya. Vallahi çok sinirlendim.
Neyse dur, paranı alırız oradan.
Here and you return to the front line. You lose, your fight is over.
Seni kaldırmaya çalışırım.
Sort them out or capture the objective.
Ben loadout'a atlıyorum abi. Hakan'a parayı almaya.
Engage
Kazandım, kazandım, kazandım.
Sen mi atladın?
Stand by for redeployment.
Kazandım, kazandım, kazandım.
Buraya atla, geliyor olabilirler.
Kazandım ben. Loadout'a geliyorum.
Evet. Tamam abi. Ben yukarıdan bekliyorum.
Şöyle bir güzellik oldu. İkinci kez loadout alma hakkı verdi bana. Ben de gittim bu sefer şeyi aldım. Diğer silahımı aldım.
Sniper'a.
Evet, sniper da var şimdi, diğeri de var. Yakın mesafede var.
Abi gelin ben de gideyim.
Kim loadout
Ben geliyorum.
Helikopter burayı kesiyor çünkü. Çabuk gelin abi.
Geliyorum abi, geliyorum. Cumhur abi ipte.
Ne?
Helikopter bakıyor. Dikkatli ol.
Paraşüt attı.
Asansördeyim. Bravo Eren. Harikasınız.
Oo, adamın her şeyini almam lazım.
Setting a charge.
Aa, ben loadout'a gerek kalmadı bana.
X-ray spotted.
Biri daha mı atladı bizi?
Adam geldi.
Düştü galiba.
Adam.
Bakıyorum adam yok etrafımızda.
Dur şu arabayı artık.
Abi ne kadar hızlı gidiyor arabada ya.
Nereye gitti o ya?
Kaçtı it arkaya ya.
You're being tracked by an enemy team. Stay sharp.
Eren tracklendi abi.
Bekleyelim abi, sıkıntı yok. Ben loadout'umu aldım abi. <laughs> Ben gitmeyeceğim.
Tamam abi, süper, sıkıntı yok o zaman. Aha.
Silah deniyorum, silah. Sıkıntı yok. Yine aynı şeye gelmeyeyim diye. Riski almayayım abi.
Eren armor'ınız var mı?
Var var, 5 tane var bende, atayım sana.
Setting a mine.
Atsana Eren.
Ben abi adamdan sniper aldım. Güzel bir şey de aldım.
Ben de ondan cluster'ı aldım. Düşmüş.
Yani giderim de.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Adam var, adam var. Bak aşağıda yürüyorlar.
Got a target.
Ulan ıskaladım beni.
Oy, kalkanı gitti.
Süper.
Arkadaşı var.
Grid mark. Hit him now.
Cluster attım oraya. İkisi de down mı?
This is Loader 2-0, good copy.
Cluster attım oraya.
Cluster strike away.
Öldü öldü. Biri bana sıktı ama.
Nasıl öldü bunlar ya?
Oğlum bu adamın sniper. Öldü öldü. Birini öldürdüm de. Mayın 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 mayın, biri geldi.
Adam geldi. Oha ya. Abi inanılmazsın ya.
Öldürdüm.
Ya ben öldüm ya. <laughs> Böyle bir şey var mı ya?
Kilosu var. Herifin.
Setting a mine.
Abi böyle bir şey yok ya.
Abi parayı
Para vereyim sana ama.
ne yapacağız? Versen ne yapacağız?
Abi git şu uçak enkazındaki Most Wanted'ı al ya.
Anybody need this?
Ah yazık oldu.
Arabayla da gel ya. Ya salaklamasına gitti ya.
Yazık oldu Hakan'ım.
Bari eşyalarımı koru da Eren. Şey yapayım onu ya.
Tamam.
Ne derler. Geldiğimde onu alayım ya. Adam var burada. Ayak izi var. Tam karşı. Birden fazla Cumhur abi al ve git.
Be advised, your teammate has been marked as a high-value target. Keep them secure.
Cumhur abi senin öyle bir perk'ün mü vardı, görebiliyor muydun?
Evet. Tracker.
Abi onlar korktu. %90. Hadi kaç be. Oh sıkıyor sıkıyor sıkıyor.
Hadi gir be, hadi be.
Girdim mi? Tamamdır tamamdır tamam, girdi girdi. Oh çok şükür. Hayır işin güzel yanı bize küçülüyor olay.
Senin silahları alıp duruyorum burada Hakan. Arada bir.
Eyvallah Eren. İkisini de al abi. Sniper da vardı, şey de vardı.
İkisini de alıyorum aynen. MP5'le şey duruyor.
Süper.
Mermilerin duruyor.
Süper süper.
Eren al abi.
Extra cash if you need it.
Most Wanted olabilirsen bende kalmaz.
Tamam.
Bu herifin de güzel silahları varmış ya burada.
Var var mı? Bayağı müthiş. Baksana abi. Kilosu var, şeyi var.
Aynen. Cumhur abi sen görünme abi aynen.
Çıkma abi, çıkma hiç. Gerek yok. Helikopter olursa ben çıkarım.
Çıkmıyorum çıkmıyorum.
Ya ben anlamıyorum abi. İki tane mayın varsa adamın down olması lazım. Adamın yara almaması lazım.
Tabii canım.
Down olması lazım direkt.
Adamın ayaklarından sıkmışım ha. Kolu.
Ya zaten adam bomba patlıyor ya mayın.
Ama
Adam yere yatıyor biliyor musun? Komple yere uzanıyor.
evet.
Bu kadar yetenekli yani. Hemen uzanıyor abi.
Aa Cumhur abi şimdi şey ya, Ghost ya. Ben değilim. Belki tek kişi kalıyor zannetmiş olabilirler. Gelebilirler yani.
Olabilir.
Ama ben Most Wanted olduğum için gözüküyorum.
Ama Heartbeat'te gözükmezsin abi. Şeyde gözükürsün sadece. Haritada görürler seni sadece.
Eren zannedebilir.
Anlaşılır mı?
Küçülme geliyor. Hadi içeride kalalım. Bize küçül.
Eğer Hakan loadout'ta alma şansın olursa dene şansını. Ya zannetmiyorum.
Adam bize küçülmedi be.
Haydi.
Neyse abi ben yanınıza geleyim de direkt silahlarımı alayım.
Aynen. Direkt silahlarını al.
Artık kaçarız artık.
Geldikten sonra yaklaşık 20 saniye var.
İyi tamam abi sıkıntı yok.
Tamam.
Gazın küçülmeye başlaması için.
Sıkıntı yok. Benim bütün eşyalar şuraya.
Aha geliyorlar. 18 metre abi.
Dur abi, kapıya bakın abi siz.
29 metre. Ben bakayım mı çıkıp şu herife?
Hakan ne yap ne et aşağı düşmeden içeri girmeye çalış.
Aynen aynen abi, yoksa ölürüm. Umarım.
Gel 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 cluster yedik gel.
Aa attılar. Cluster attılar. Ulan tam ben gidiyorum cluster.
1 metre.
Ben geliyorum.
Acele etme.
Yaklaşıyor herif buraya. 21 metre. Öldü galiba. Ay 17 metre aşağıda.
Gas is closing in.
Hakan girmen lazım ha.
Girdim girdim girdim.
Gel gel nasıl
Assault rifle here.
Eyvallah beyler.
SMG here. Belay that.
Süper, her şey var zaten. Bütün kurşunlar.
Moving.
Tamam abi.
There!
18 metre.
I've got movement. Belay that.
Armor var mı beyler?
Disregard last. Bit of body armor here.
Tamam.
Allah Allah, 17 metre burada herif. Aha gördüm.
Aha.
Enemy UAV overhead.
Ya siktir ya.
Ya nasıl vurulmuyor ya? Böyle bir şey yok.
Vuramadım ya.
Ben de vuramadım abi.
Ay. Birini kaldırdılar.
Target sighted.
Arkadaşını davet ettim, kaldırıyor şurada.
There! I've got movement.
Hakan soluna dikkat et yavrum.
Abi adam var aşağıda.
Gaz gelecek ha.
Sepette.
Contact!
Bize geliyor onlar.
Ya, gaz geliyor.
Atlarız abi, sıkıntı yok.
Gaz.
Onlar zaten gazla beraber içeri girecekler bence.
Sağa doğru atlamamız lazım.
Arabayı aldılar.
Enemy UAV overhead.
Abi Hakan'ın olduğu yere atlıyorum.
Tünele tünele.
Still here.
Abi nasıl vuruyorsun beni?
Vuruyor hayvanın teki. Tünele tünele Eren, tünele gir.
Abi açı kapatmaya çalışıyorum.
Gas is closing. Get to the new safe zone.
Açı kapatıyorum. Bana sıkıyordu, açı kapattım.
Tamam gel abi. Paramız var. Armor box alacağım eğer şey yapabilirsek. Sepet bulabilirsek.
Arkamızdan gelebilirler ha.
You've got a loadout drop inbound.
Üstteydiler çünkü.
Abi direkt dışarı çıkıp bir yan tarafa geçmemiz lazım.
Only 25 remain.
Adamlar karşımıza çıkacaklar çünkü çatıdaydılar. Dikkatli olun.
İçeri gir. Oo.
Enemy UAV overhead.
Helal, aç kapıyı abi direkt. Koş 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 koş.
Enemy UAV overhead.
Arkalanacağız gibi hissediyorum. Abi biri attı.
Abi.
Sağ tarafa paraşütle biri indi.
Sepetten armor box alacağım. Alabilirsem.
Gas is moving.
Ben de ghost olmam lazım.
Ben de ghost değilim. Abi biri UAV alsın şu sepetten ya.
There. I've got movement.
UAV alsın.
Disregard last.
We ain't all inside. Rally up in the safe zone.
Ben alırım.
Yanında bir tane adam var. Araçlar geldi, dikkatli ol.
Friendly UAV overhead.
Ghost oldum.
Ben de oldum.
Enemy UAV overhead.
Get the fire here!
Bana sıktı, çok felaket. Armor box attım.
Allied cluster strike inbound.
Cumhur abi çekil abi oradan.
Ben üstte şey yaptım, üstümüze gelmesinler diye.
Harikasın. Nerede bu herifler, ben göremiyorum bir türlü ya. Ben Cumhur abiye gidiyorum.
Orospu çocuğu. Çabuk git. Canları az dedi, buraya gelecekler.
It ain't that bad. Get up.
Tamam. Armor giyin.
Less than 10 to go. You can win this.
Yok ki.
Gas is moving in. New safe zone located.
Armor box attım. Git onu giy.
Be advised, friendly precision airstrike inbound.
Hatta bana da armor at abi. Bak burada. Bana da armor at.
Got some body armor.
Al attım, bir tane daha attım. Bir tane daha alın.
Süpersin.
Bit of body armor here.
Burada munition box var. Onu da alın. Aldım.
At abi onu da.
Cluster abi, para atın bana, cluster alayım. Munition atayım mı?
Al abi. At at, mini şunu da at. Zaten artık bu saatten sonra kullanamayacağız hiçbirini. Tamam, araba geliyor. Bu kimin şeyi? Lazeri.
Allied cluster strike inbound.
Benim. Ben attım onlara. Üstlerine attım tırsınlar diye.
Gas is moving.
Köprünün altında kalın abi.
Bilerek attım.
Köprünün altında. Benim yanıma gelen burada duruluyor.
Al.
We ain't all inside.
Geleceğim. Birazdan gaz gelince.
Rally up in the safe zone.
Tamam.
Şurada var.
Beyler. Beyler sıkıyorlar. Biz mi sıkıyoruz?
Ben sıkıyorum, arabaya sıkıyorum. Gelmesin buraya diye.
Tamam, yanıma gelin, yanıma gelin.
Abi araba buraya gelmek istiyor.
Yok mu bazukamız falan?
Arkadaşın şeyleri.
Mayın atarız, mayın atarız.
Beyler 4 kişi var. 4 kişi var.
Attım attım.
Only 5 left.
Beyler. Beyler 2 kişi kaldı. 2 kişi kaldı. Birer kişiler. Diğer takımlar birer kişi.
O zaman bekleyelim abi.
Biri de tamam, biri de araba. Bekleyelim. Arabadan indi. Arabadan indi.
Mayın attım oraya.
Gas is inbound.
Arabanın olduğu yerde mayın var.
Tamam.
Marking new safe zone.
Tamam.
Rahat ol. Arkadan gelemeyecek.
Tamam.
O silahları almaya geldiği zaman patlayacak gerizekalı. Hemen ölmeyelim beyler, dikkatli olun.
Evet. Bekleyin abi, bekleyin. Onlar bize gelsin.
Bende gaz maskesi var. Ben hemen çıkmayacağım.
Bende de var ama çok bir tık kalmış.
Gas is inbound.
Eren çok aşırı da geride de kalma abi.
Tamam.
Can't stay here. Get to the safe zone. I'm hit!
Nereden sıkıyor?
Anlayamadım.
Dağdan sıkıyor. Dağdan sıkıyor.
Abi taşlara gelin o zaman. Aha. Eren Cumhur abiye git Eren.
Çabuk kaldır, çabuk kaldır. Eren çabuk kaldır. Yatarak kaldır, yatarak.
Kaldırdım, yatarak kaldırıyorum abi. Bende gaz maskesi var, sıkıntı yok.
Bende de.
Adamı gördüm.
Under fire!
Adam burada.
Diğer adam nerede? Sıkıntı o. Aa, tren geliyor, çok güzel.
Adamı öldürün. Adamı öldürün. Adam burada. Ben öldüm.
Nerede adam? Gördüm, trende adam. Abi dikkat et.
Beyler sağınıza gitti olay. Sağınıza gitti. Beyler bir kişi.
Treni siper alıyor.
Bir kişi. Bir kişi. Cumhur abi armor tak. Armor tak.
Ninja.
Kazandık. Kazandık. İşte bu kadar be. Harikasınız.
Yes.
Harikasınız. Bir bir daha.
Hakan, benim öldürdüğüm adam kimdi biliyor musun şeydeki?
Kimdi?
Diyor ki canlar attı oğlum, gelsenize diyor.
<laughs>
Neler oluyor? Gece neler oluyor?
Gece bol var.
Bu gece de üç abi.
<laughs>
Helal olsun.
Adam beni öldürdü de neyse ki aldınız orada ya.
Şeye atlamış, trene atlamıştı.
Süper. Çok iyi oynamadık aslında. Kendi adıma en azından söyleyeyim ama yine de yo, Cumhur abi 5 kill almış neler. Yine de galibiyet galibiyet.
8 kill. Gayet güzel. 8 kill aldık.
Müthiş. Devam.
Yes.
Bravo beyler. Eren, doymuyoruz, doymuyoruz. Devam.
Yok devam abi devam.
<laughs>
Acaba bizi Türk serverına falan mı attı bunlar?
Ne bileyim.
Oğlum adam öldü şöyle bir ses çıktı. Oğlum canları az niye gelmiyorsunuz dedi. <laughs> Adam içeri nasıl atladı öyle ben anlamadım. Zıplayarak içeri geldi.